29 Ekim.
Runi, bu kıyafet nasıl?
Güzel güzel. Acaba bugün niye böyle giyindin?
Çünkü bugün 29 Ekim.
Anladık kardeşim, bugün 29 Ekim. Bu 29. deyişin he.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü. Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları 1923 yılında bugün Cumhuriyet kuruldu.
Gazi Mustafa Kemal şu kaymakamlığın önündeki dev mi hareketsiz öyle duran şey.
O dev değil salak, fotoğraf fotoğraf.
Demek öyle he. Ben ona gel hele gel gel maskotu zannediyordum. Yusuf sen iyi misin kardeş? İyi misin ya? Allah Allah, kafama niye sandalye atıyorsun mal?
Runi sus, çok boş konuşuyor.
Benim konuşma hakkım yok mu?
Yok.
O zaman portal aç lan, boş yapma.
Bir dakika, aklıma çok iyi bir fikir var.
Ne oldu lan? Hayır! Hayır!
Ne güzel oldu.
Yusuf senin yapacağın işi seveyim he mi?
Ben yaptıysam sen de yapacaksın.
Yapmışım, sen yapacağım.
Bu portal bana bir yerden tanıdık geliyor.
Aa, gel hele gel gel, maskotuna benziyor. Yusuf vallahi yeter.
Sen turşu suyusun, sana bir şey söylenmez. Burası neresi lan?
Bir evren değil o belli.
Lan yoksa?
Kara geceler üzerime titreyen. Burası meclis olabilir mi Yusuf?
Bak o olabilir ha. İçeride herhalde konuşmayı yapıyorlar.
Biz de dinleyek mi?
Lan yok, hayatta olmaz. Beni görseler bir şey olmaz ama seni görürlerse.
O zaman dışarıda boş boş bekleyeceğiz değil mi? Allah.
Yok la, bizim okulun da gösterisi var. Ona gidek, eğer sormazsa kaçarız.
Oo, kaçmak varsa ben de varım. Hadi gidek. Yusuf orası daha iyiydi. Burada 50 derece güneş altında şu malları dinliyoruz. Allah'ım.
Ben de çok gelmem ya. Gösteriler gelsem de giderim.
O zaman gel gidek.
Bekle.
Sen kime bakıyorsun? Oo, Yusuf. Acaba bunu niye çağırdı ya? Hadi artık gidek ya.
Tamam tamam.
Uyarı, uyarı, uyarı. Siz sakın ona Yusuf ve Roni gibi yapmayın. Onlar yapar çünkü mallar. Neyse, herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı işte pardon kutlu olsun.